Kim bu hıyar?
Aa, nereden bildin hıyar olduğunu?
<laughs> Sıfata bak neye benziyor.
Evet haklısın, hıyara benziyor.
Esah, kim bu fazlalık lo?
Sahi kimsin sen?
Bilinir mi sen?
Ne getirdiniz buraya? Götürün vurun lan puşti!
Vurmayın ağam, ağam vurmayın. Ben Memo'nun askerlik arkadaşıyım. Değil mi Memo?
Yok ya.
Ya hani sen onbaşıydın, hani ben bölüğün ahçısı.
Hiç hatırlamıyorum.
O yanın altını öpeyim hatırla ya.
Ha, çok iyi yemek yapar, karı gibi.
Haya!
Ha.
İzin ver ağam, ben burada kalayım.
Ne dersin?
İyi kalsın. Ula canını bir daha bağışlamışım, yat kalk dua et.
Sağ olasın.
Sallanma öyle salak salak! Millet işten geldi, karnı aç! Bir yemek yap da hünerini görset!
Baş üstüne.